Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve beraberindeki kuvvet komutanları T R T'nin yeni dizisi Alsancak'ı dizi oyuncularıyla birlikte izledi.
Birileri var. Toprağa vatan kılan,
Yıldıza hilal, bayrağa kan, toprağa can veren kahramanların hikayesinin anlatıldığı T R T'nin yeni dizisi için Milli Savunma Bakanlığı'nda ilk izleme etkinliği düzenlendi.
bayrağa kanını veren birileri var. Hakkın ve hakkının yanında Bir askeri savaşa götürecek en önemli şey nedenleridir.
Atatürk Kültür Sitesi'ndeki etkinliğe Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberindeki Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan'la Bakan Yardımcıları Yunus Emre Karaosmanoğlu, Şuay Alpay, Alpaslan Kavaklıoğlu ve Muhsin Dere ile katıldı. Akar'la birlikte T R T Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Albayrak, T R T Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı, bakanlık personeli ve oyuncular da dizinin ilk bölümünü izledi. İlk bölümün sonunda Bozdağ Film imzalı dizi salondakilerden alkış alırken, yapım ekibi ve oyuncuları tebrik eden Akar, yurt içi ve sınır ötesinde görevi başında olan Mehmetçiğin kahramanlık ve fedakarlığının anlatılması, bunların asil milletimiz tarafından bilinmesi büyük önem arz ediyor diye konuştu.
Silahlı Kuvvetlerin gerçeğini tam olarak anlatabilme derdindeyiz. Yani bu da bizim en uçtaki, efendim, yurt içi, yurt dışında şu anda dahi görev başında olan Mehmetçiğin neler yaptığını, yani e, dolayısıyla bunların bir şekilde e, biz gerçekten silahlı kuvvetlerin gerçeğini tam olarak anlatabilme derdindeyiz.
Törenin sonunda Sobacı tarafından Bakan Akar'a Alsancak dizisinin afişi hediye edildi.
Yani bu da bizim en uçtaki efendim, yurt dışı, yurt dışında şu anda dahi görev başında olan Mehmetçiğin neler yaptığını, yani e, dolayısıyla bunların bir şekilde e, asil milletimiz tarafından bilinmesi gerçekten birlikteliğimiz bakımından, tek yumruk tek yürek olmamız bakımından gerçekten büyük önem arz ediyor. Ben tekrar hepinizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmanızda başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum. T R T Genel Müdürümüz Profesör Doktor Sayın Mehmet Zahit Sobacı, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a.